Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta zengin vs fakir hesabının içerisinde toplamda 400 tane ultra efsanevi star hediyesi açılımı yapacağız ustayla birlikte. Bu seriyi izlemekten keyif alıyorsanız videonun başında hemen serinin devamı için bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başlamadan da önce marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz videomuza doğru geçelim. Ve arkadaşlar yanımızda oyunların ustası var. Uzun bir zaman sonra zengin oldu. Bakın zenginlikle beraber hemen havalı bir şekilde takılıyor.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
O zaman ben de şöyle ağlayarak takılıyorum ve hoş geldin diyorum.
Eyvallah kral, hoş buldum.
Bugün toplamda 400 tane ultra efsanevi star hediyesi açılımı yapacağız ve bu videonun rövanş videosunu da Oyunların Ustası kanalında izleyebileceksiniz arkadaşlar. Onu da videonun bitiş ekranından mutlaka izlemeyi unutmayın. Güzel bir rövanş videosu oldu. Diyelim ve hesaplarımızın ismini zaten şu anda yazdık arkadaşlar. Sıfırdan hesaplarımızı şu anda oluşturduk arkadaşlar. Zengin hesabın içerisinde tabii ki de 100.000 elmas var. Ben de her şey şu anda sıfır.
<laughs> Hey.
Gariban bir şekilde takıl. Zengin gülüşü attı adam bak. Ve karakterler kısmına
Az sonra da zengin kalkışı yapacağım kral. Hemen yenip gideceğim.
oo, kazanıp gideceğim diyorsun.
Acelem var.
Tamam, süper. Gerçekten çok iyiydi. Karakter kısmında da yine sadece Shelly karakterimiz var. Kataloğa geldiğimiz zaman herhangi bir kostüm bulunmuyor arkadaşlar. Rozet de yine aynı şekilde bulunmuyor. Sadece iki tane oyuncu simgemiz var. Videonun sonunda tekrardan bunların hepsine bakacağız ve puanlama sistemiyle birlikte zengin mi yoksa fakir hesabım mı kazanacağını belirleyeceğiz. Bakalım açılımlarımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bugünün artı puanları da yine olacak. Bugünün artı ikisi var abi. Bugünün artı ikisi ne? Kaze. Kaze'yi çıkartan artı 2'yi alıyor.
Tabii ki de Kaze.
Kaze'yi çıkartmak çünkü çok kolay değil arkadaşlar. Her ne kadar ultra efsanevi olsa bile yani birazcık zor gelebiliyor. Onun da dışında yine VS'de atacağız.
Al.
Enderlik olarak fazla bir...
Kaze.
Mina hocam dur, sakin ol, sakin ol. Enderlik olarak böyle bir karakterlere, kostümlere bakacağız.
Bu?
Yüksek enderlikle birlikte böyle bir VS attığımız ultra efsaneviler de olacak yani kısaca. Ne zaman yapalım onu? Başlangıçlarda yapalım bence biraz.
Hemen bundan sonra yapalım.
Bundan sonra yapıyoruz, hadi bakalım, tamam. O aynı karakteri çıkarttık, o nasıl oldu ya? Hocam sen ne yapıyorsun ya?
Olur kral da.
5 tane mi çıkardım tek kutudan? Ne yapıyorsun sen?
Aynen kral. Aynen 5 tane çıkarttım. Abi yeneceğim yani.
İyi iyi, güzel güzel güzel. Gel.
Acelem var dedim. Acelem var dedim de gideceğim. Zengin kalkışı yapacağım.
Şimdi şöyle bir durum var, az önce 5 tane çıkardın ya sen. Şimdi ben bir puanımı alayım gideyim buradan.
Hayır oğlum. Enderliği en yüksek çıkartan kazanır. İlk çıkışta.
Doğru doğru, ilkinden efsanevi çıkarırsan kazanabilirsin tabii ki. Gel bakalım o zaman ne olacak? Hiperler, şarjlar, mafiler bakmıyoruz arkadaşlar.
İlk çıkan şeyin enderliği yüksek olması lazım.
Karakter, kostüm falan, onlara bakacağız. Ona göre onu bir söyleyelim.
Falanı yok hocam. Karakter de kostüm.
Tabi tabi yok. Aynen. Bana gizemli çıktı. Efsanevi çıkarsa tamam.
Bana efsanevi.
Şu an eşit şu an.
Bastır.
Şu an eşit hocam. Sakin ol. Sakin ol. Puanı alabilmiş değiliz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Öncesinde enderliği değişen karakterlerden olursan olacak.
Hiçbir şey olmayacak.
Ben sana soru çıkarsa hepsi.
Sıra sende, bas. Şu anki ekranda gözüken işte onu yapma, dur.
Paranın gücü adına hop. Hayır ya. 1-0 geriye düştük ya.
Baba! Ya kral, zengin olmanın faydaları ya işte böyle işte.
Ay, efsanevi de gelmiyor ki zaten. Şu an hak etmemişiz arkadaşlar maalesef.
Ah.
4 tane bana bu sefer gizemli çıktı. Yani nereye gidiyoruz acaba?
2 2-0 2-0 2-0 2-0.
Acaba ne oluyor? Hala gizemli çıkıyor. Hocam sonraki kutularda dur sen de hemen şımardın.
Ha.
Abi ne oluyor? Kaç tane çıktı?
Kutu mu?
6 tane karakter çıktı tekte. Ben bir de buradan puan kaybettim ya. Nasıl oluyor bu iş?
Bu arada bir dakika, kutu değil bu. Star hediyesi hocam, ne kutusu?
Pardon hocam, star hediyesi.
Ha. Onu yapmayalım değil mi?
Hocam 2 tane mola verelim. Sonra yapalım yine. Nasıl? Hemen peşin söylüyorum bak. Peşin satan veresiye.
Yo ben yapmıyorum. Yo ben yapmıyorum.
Ya bak kendi videosunda ağlamaya şey yaptı.
<laughs>
Hocam orada durum farklıydı.
Aa, spoiler, spoiler, spoiler.
İzleyenler biliyor. Spoiler vermiyorum hocam. Kostüm hemen ha.
Aa, Firavun Oli. Kostüm de var hocam.
Ha okey misin bu arada?
Kostümlü bir şeyler.
Bak okey vermedim. Bana bir okey ver. Abi bu hiper şarjları ne yapacağım ben ya?
Vay.
Hocam bir okey ver bak hala cevap vermiyorsun.
Şunda mı? Bunda gel yapalım gel.
<laughs> 2 tane dedim bak bu senin ikinci.
Bekliyorum gel.
Bana da aynısı çıktı lan. Nasıl oldu? Firavun Oli çıktı bana da. Bunda değil. Bunu da geçtikten sonra. Ben de onu geçeceğim ama. Beni bekle biraz o yüzden.
Tamam hadi bekliyorum.
Hemen önden yardırmayalım. Geliyorum.
Bakın.
Bir sonrakinde başlıyoruz. Hadi bakalım. Tekrardan bakalım 2-0 mı olacak yoksa fakir hesap, gariban hesap 1-1'i yakalayacak mı?
Tamam.
Yakalayalım.
Göreceğiz.
Ya buradan verdi işte. Vermeseydin ya. Bak kazanacakmışım bu arada. Burada yapsak da yok. 2 dedik hocam. Sözümüzdeyiz. Sözümüzden dönmek yok Leon. Güzel gidiyoruz ha ikimiz de.
Al oğlum ne hayırdır?
Ne oluyor? Bana bir tane daha çıktı.
Aa güzel oldu. Güzel güzel sana çıksın.
Hayır, hayır.
Aa!
Çıkmamalıydı şu an.
Gel şimdi gel gel.
Çıkmamalıydı. Hayır.
Gel bakalım sen.
İbre tamamen tersine mi döndü yoksa?
Hele hele bir gel bakalım. Kral.
Hadi hocam.
Razinho şimdi dekmeyi yiyeceksin.
Hazırız.
Gizemli.
Ha. Şimdi benim efsanevi karakter veya efsanevi kostüm çıkarmam lazım kazanmak için.
Gizemli. Aynen.
Bir şey gelsin artık. Ya destansı kostüm nasıl geldin ya?
Gizemli.
Destansı kostüm geldi ya.
Destansı.
<laughs> Ya hayır bir de yani kusura bakmayın da şuradaki kostüm de çok kötü bir kostüm yani. Bu nasıl gizemli kardeşim?
<laughs>
Kim? Dani sen mi yaptın bunu gizemli? Kim yaptı bunu gizemli ya?
Harbiden bu gizemli kostümler çok saçma ya.
Bu daha güzel gözüküyor.
Son iki Brawl Talk'tur gelen efsanevi kostümlerin de hepsi çöp bu arada, haberiniz olsun. Mecha kostümler hariç.
Oha ne diyor chat? <laughs> Buradan da kaybediyormuşuz bu arada.
Bu arada bunu saymasak bunu saysak buradan da kaybediyorsun aynen.
Ya yine kaybediyorum. Yok canım öyle bir şey yok ya.
Hatta burada yapalım gel bir buradan da kaybedebilirsin bak.
Yine kaybediyoruz yani.
<laughs>
Her türlü 2-0 oluyormuş. Her türlü oluyormuş. Kaçış yokmuş arkadaşlar. Kaçamadık.
Yani olmaz.
Yani.
3 tane sonra bir daha yapalım.
Tamam. O da son olsun artık. Sende de 3 tane yapmıştık değil mi?
<laughs> Aynen.
3 mü yapmıştık 4 mü?
3-3.
3 müydü? Tamam. 3 yapalım. 3 de bitsin yine. Hadi hocam bakalım.
Talih düşmanı.
3 tane mi dedim boşluk?
Evet. Mr.
Tamam.
P. Crow. Abi hayır ya.
Gizemli de öndeyim. Şu an onu gördüm. Efsanevi bana gelmiyor ama gerçi. Orada gerideyiz muhtemelen.
Tamam geldi kral.
Geldi. Orada gerideyiz. Evet, onu ben baktım bir hepsini bir sezdim bu arada. Oğlum bir duramıyor yerinde ya. Bir harbiden bir kalkıp gidesi var arkadaşlar ya. <laughs> Gideceğim mi hocam? Zengin kalkışı gelecek mi videonun sonunda?
Ya. 2.
Kazandım ve gidiyorum diyecek misin videonun sonunda?
Bak bu ikincisi. E tabii canım abi gideceğim. Videoyu kapatmanı bile beklemeyeceğim. Aha da bu da son hocam 3.
Tamam dur, ben 2'deyim. 3'e geleceğim.
Bekleyeyim seni gel. Gel gel beraber açalım şu gel.
Açalım gel. Efsanevi. Bu arada normal oyunun içerisinde hiç ultra efsanevi çıkarttın mı?
Ultra.
Onu bir soralım sana.
Ultra çıkarttım evet.
Ne çıktı içinden?
Bir tane mi? Birli.
Bana da birli çıktı.
Güç puanı çıktı.
Aga be.
<laughs>
<laughs> O ne ya öyle? Bu arada siz çıkardınız mı arkadaşlar ultra efsanevi?
Öyle abi işte.
Siz de bir yazın yorumlara. Ne çıkarttınız çıkardıysanız.
Aa güzel oldu güzel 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 güzel. Hadi bir efsane daha çıkart Yunus.
Abi niye hep VS'den önce bana böyle efsanevi atıyor ya? Bir tane daha atma lütfen. Teşekkürler.
Ya hayır hayır hayır.
Ha iyi sana tamam, şartlar eşitlendi şu an. İki gizemli bir efsanevi çıktı değil mi?
Evet.
Bana da aynısı oldu.
Gel.
Hadi bakalım ne olacak şu anda. Hadi. 2-1 istiyorum. Artık 2-1. 8'li geliyor ve şak.
Hazır mıyız?
8 yazdı falan. 3 puanı mücevher.
İlk sen aç.
Tamam açacağım. Galiba gelmeyecek ama 6 tane kaynak çıktı bile.
Oo.
Abi en düşüğü geldi ki zaten ya.
Aha gizemli.
Mina geldi.
Gizemli. Hayır ya.
Tamam güzel. Güzel. Hadi bir efsanevi. Sen bas şimdi.
Aç.
Tamam bastım hadi.
Sende sende aç aç. Hayır hayır sende.
Abi yine gizemli ya.
Bastım. Kenji.
Hayır daha kötü bir şey söyleyeyim mi sana? Bana zaten şu an bir şey çıkmayacak. Hani buradan gizemli çıkarsam bile. Aa, yanlış saymışım. Pardon arkadaşlar.
<laughs>
Tamam olmadı. Her türlü kaybettik yine.
Evet.
3-0 oldu. Aa, <laughs> çok iyi. Artık buradan çıkış noktası Kaze kaldı galiba.
<laughs> Kaze.
Evet güzel.
Hocam Kaze kaldı. Kaze de çıkmazsa nanay.
Kaze çıkmazsa, Kaze bir de sana çıkarsa ne olacak? Yani bir de onu düşünüyorum şu anda. O zaman harbi nanay yani.
5-0 olacak kral. Ne olacak? Başka yapacak bir şey yok.
Abi 5-0 olmasın. Hayır. Tarihi fark yemeyelim.
Tarihi fark geliyor Yunus. Sıkı dur.
Hayır kaynaktan da kazanamayacağız ki bu gidişle zaten.
Sıkı dur.
Ev şey de var. 100.000 elmas da var.
He ya doğru bak.
Galiba bu videoda büyük patlayacağız arkadaşlar gibi geldi bana, bilmiyorum. Kendimi şanssız hissediyorum artık. Şansım yok.
Sıkı dur, sıkı dur. Sıkı dur geliyorum.
Yani tek önde olduğum şey sanırım gizemli gibi. Aha Draco gel hocam. Kaç oldun sen? Daha yarısı bitmiş arkadaş ya. Daha yarısı bitmiş.
Acayip yeneceğim Yunus seni. Öyleli değil yani böyleli.
Ya ne kadar çok bana daha kostüm çıktı mı? Bir tane falan çıktı ya. Efsanevi de bitirmiş adam. Sen ne yapıyorsun?
Yo daha bitmedi. Şimdi bitireceğim.
Baksana. Hala aynı kutu mu o? Ne oluyor ya orada? Abi 7 tane mi çıktı?
Hayda!
Ne oldu Allah aşkına?
Vallahi bir şeyler verdi ya Yunus. Hiçbir şey olmasa bile bir şeyler oldu gibi bir şey oldu.
Abi ya. Arkadaşlar.
Galiba gidiyorsun be Yunus be. Galiba olmayacak o.
Ya hayır, gitmek istemiyorum ben.
Ama acelem var kral. O yüzden hızlı yenmek istedim seni ya.
Ya bak böyle açıyor bu arada, acelem var diyor. Videonun sonunda yine ağlamaya başlayacak arkadaşlar. Oo 5 tane fazla açıyor, 10 tane fazla açıyor. Ben şimdiden söyleyeyim size.
Açıyor arkadaşlar.
Kendinizi hazırlayın bu arada.
Açıyor açıyor.
Kendinizi şimdiden hazırlayın ona.
Açıyor arkadaşlar. Daha fazla açıyor. O kesin de.
Açmıyorum açmıyorum açmıyorum. Efsanevi.
Oo, sir.
Hop sarı taktiği. Hiçbir şey yaramıyor şu anda sarı taktiği.
Sarı çıkarttığın için al sana sarı.
Baksana adam efsanevi bitirmiş.
Dur daha bitmedi. Şimdi bitecek, bekle. Bak Genie.
Evet ya.
Lumi.
Ben o Kaze'nin geleceğine inanıyorum. Hala Kaze'nin geleceğine inanıyorum.
Bana mı? Evet ben de inanıyorum. Ben de inanıyorum.
Gerçi doğru kim olduğunu söylemedim. O da sana gelebilir şu an. <laughs> Abi 5 olmasın ya.
Ultra. Aha Kaze görünümlü Mo geliyor.
Mö geldi sana hocam. Bana 8. Efsanevi.
Bir efsane daha, son efsane de çıkarttı.
Bitirdi. Hayır. Bitirdi adam.
Hala bir şeyler veriyor ya. Hala bir şeyler veriyor ya. Hala veriyor ya.
Vermesin artık, istemiyorum.
Aa.
Vermesin.
Ben istiyorum hocam. Acelem var dedim. Hemen yenip gideceğim.
Altın mücevher, altın mücevher, altın.
Zengin.
Çok iyi ya. Altın mücevher, altın mücevher, altın mücevher.
Zengin kalkışı.
Tamam bitiriyorum ben de. Geliyorum geliyorum. Bekle, arkandan geliyorum. Sen şu an net 3 kutu öndesin bu arada.
Ya ben zengin kalkışı.
O yüzden ben sana yetişeceğim birazdan. Sen bir rahatta kal.
Kutu değil, star hediyesi de ya.
Ya abi ne bileyim, ağzım kutuya alışmış. Kutuya gidiyor ya. Başlıkta Star hediyesi yazıyorum işte, ne yapayım.
Ya kimden gördün kutuyu ya?
Kaos hediyesi bu gerçi. Star hediyesi de değil. Onu da bir söyleyeyim yani sana da öyle yanlış bilgi verme.
Yok, star hediyesi, star hediyesi, star hediyesi.
Kaos abi, kaos.
Star hediyesi.
Tamam, Meg de geldi.
Kaos star hediyesi.
Meg de geldi. Kaç oldu? 10 oldu, tamam. İyiyiz. İki tanenin içerisinden çıkarırsak hala iyiyiz bence. Yani 3-0 geriye düşmüş olabiliriz.
Abi o değil de. Bana hala gelmiyor Kaze ya. Ne yapsak gelir?
Bir 50 tane daha açarsan gelir ya. Sen 50 tane daha aç. Nasıl plan? Tamam, kit de geldi, güzel.
Güzel değil. Kaç efsanevi? Oo daha 11'de.
Bak bakalım 11'de mi?
12 mi? Hayır ya.
Ya. Ya ya.
Ya hayır ya. Ne 12'si ya?
Sana yetişiyorum ben. Sen bekle. Sen bekle biraz. Bekle, geliyorum. Gizemleri kaç? Abi ben bu arada bir tane kostüm... Neyse, senin kostüm çıkarman artık benim bu saatten sonra işime yarar. Bana hiç kostüm gelmedi zaten.
Hepsi bitti. Gizemler bitti.
Ha, krediyle. Tamam, benim de bitmiş o. Bitti, benim de bitti şu an gizemli.
Nasıl lan?
36.
Oha. Vay maşallah.
Sana bir şey diyeyim mi? Geçeceğim seni ya. Seni geçeceğim. Bekle, geçeceğim seni. Yakalayacağım seni. Son efsanevi ver bana.
Aynen aynen.
Bana son efsanevi seri.
Aynen şu an yakaladım.
Verdi. Tamam. Kredi bak. Oha 4000 falan yazdı orada. Kaç karakter açacak? Sakin ol. Açma hemen o kadar.
Abi durduramıyorum. Dur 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 dur.
Durun, gelmenizi durduramıyorum.
1, 2, 2. Bu beyni durduramıyorum Yunus. 2, 3,
Haydi. Tamam. Bakalım kim öne geçecek. Bende de geliyor hala. Ver bakalım. Tamam, bunu da aldık.
4.
Ben de alıyorum, bekle, ben de alıyorum.
Oğlum benden daha öndeydim hani ben senden açılımda.
Öndesin bu arada. Hala iki kutu falan öndesin. Ne hala kutu diyorum ya. <laughs>
<laughs>
Kaze gelmiyor ya. Abi kaze gelsin ya. Abi istemiyorum destansı savaşçı artık, yeter. Kaze.
Oğlum bu ne ya? Habire açıp açıp duruyorum, bu ne ya? Bitmiyor.
Ay ya bir sürü kredi çıktı abi şeyden işte, kaostan. Bak kutu demedim bu sefer. Bir alkış alabilir miyim? Teşekkürler.
Oğlum ben hala açıyorum. Sen geçtin de ben hala açıyorum kral.
<laughs> Ne yapıyorsun abi sen?
Ben anlamadım. Geliyor abi, baksana bak.
Yavaş aç. Yavaş aç.
Bak yine açtım. Bak yine açtım.
Ya destansıları da bitirme artık be adam. Onu da bari karakterden bu kadar geride kalmayalım.
Ne oldu lan? Oğlum ne oldu? Bak bunu da açtım neredeyse.
Dur, o döngü bana da başladı şu an.
Olmadı.
Şu an tekrar bende de başladı. Hadi. Bir 5 tane gelirse okey yani.
Ultra.
5 tane mutlu eder. Tamam, 2 oldu bu, 2 oldu, gayet güzel.
Oh. Hadi kaze ya.
Nani gel.
Hadi kazeyi ver gideyim. 5-0 yapayım.
Tamam, bu da açıldı.
Hadi hadi.
Hala gelmeye devam ediyor bu arada. Kaze yok sana, yok. Ne kazesi? Kaze hayır sana.
Lan hiçbir şey vermedi, ne kredi ne bir şey.
Sana. Oo süper, en sevdiğim, en iyisi.
İnanılmaz.
Oo çok iyi kaos hediyesi gelmiş sana, bravo. Çok nadir o bu arada. Neden nadir biliyor musun? Yani çıkaramamak başarı bence çünkü. Hayda. <laughs>
Neyse biz kostümde %100 öndeyiz de.
Abi kostüm ben şu an kesinlikle gelmesini istemiyorum.
Abi bana bu krediler geliyor.
Çok netim bu konuda çünkü gerçekten yok yani. Hani bir veya iki tane çıktı şu ana kadar.
Ya da kaybettim diyorsun. Kostümde direkt kaybettim diyorsun ha.
Yani çıkmıyor abi, ne yapayım?
Destansta kaç tanem var?
Kabullenelim.
Benim 12. destansım.
Dur basayım hemen de görmesin ha, tamam. Görmeden geçtik. Görmeden geçtik. Çok yakınız ya, öyle söyleyeyim sana. Baya yakın.
Aha!
Böyle değil, şeyden çıkaracaksın ama bu sayılır mı hocam?
Hayır oğlum sayılır sayılır. Bana ne abi? Çıkartırsam sayılır yani. Niye sayılmasın ki?
Aa ama bak ya, bir açık oluştu işte şu an ama ya.
Abi bana ne? Bana ne? Başta ne nasıl dediysek ben anlamam hocam.
Tamam tamam. Kaze bir dakika. Kaze açınca demedik. Kaze çıkartınca dedik hocam. Şş, dur.
Tamam çıkıyor yani ya.
Kaze çıkartınca. Abi bu açma oluyor. Bu çıkartma değil.
Tamam çıkıyor işte.
Çıkartma kaosun içerisinden çıkartmak.
Ya ağlama ya. Ağlama ağlama. Yok yok hocam bak bu insanlar seni...
Abi Türkçeyi al sana kaze.
Hayır!
Al sana. Al. 3-2.
Ulan ağlayan Allah yardım etmez demişler ya.
Ya.
Allah'ım yarabbim ya. Buna niye yardım ettin? Baksana ağlıyordu. Abi ağlıyordu ya.
3-2 yaptık abi.
Ben de aldım hocam, bana ne?
Abi ama bak şimdi gerçekten Türkçeyi biliyorsun sen. Kazeyi çıkartınca ile kazeyi açınca aynı şey mi sence? Sana soruyorum. Okey sen al puanı, tamam.
Arkadaşlar ben bir şey demiyorum ya.
Ben sana soruyorum. Okey sen al puanı. Kazeyi çıkartınca, kazeyi açınca.
Allah bu ağlayan çocuğa yardım ettiyse bir bildiği vardır.
Ya.
Fakirlere yardım etti. Ben başka üstüne bir şey demek istemiyorum.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol. Garibanın yüzü güldü ya. Hani videonun başından beri şöyleydik.
Garibanın yüzü gülsün.
Videonun başından beri şöyleydik ya. Vallahi.
3-2 oldu durduk yere ya. Abi 3-2 oldu ya. Tarihi fark geliyordu ya.
Abi senin destansı kaçtı? Bir bakabilir miyiz ona? Teşekkürler.
Sana bir şey diyeyim mi?
Yo, sen bana göstermiyorsun hocam, bana ne?
Sen kazayı krediyle açtığın için ben seni destansına geçeceğim. Aa gerideyim lan şu an destansında, dur. Gördüm. 16-15'te dur.
Oğlum öyle bir şey de olursa o zaman hile kurda var bu işin içinde ya.
<laughs> Ne yapayım abi, çıkarsaydın kazayı, Allah Allah. Ben çıkarma demedim ki sana. Sen kendin çıkarmadın.
Abi hile hurda var ya.
Hile.
Ne yapayım abi, kaza öyle geldi bana, ben mi istedim sanki?
İşte abi onu bir kaostan çıkarmak var, bir de krediyle çıkarmak var hani yani. Onu yorumlarda anket yaparız. Aa benimki bitmiş lan ben. Aa ilk defa bu kadar eşit hile yapan yok bugün falan.
Bitti. Aynen de bitirdim.
Bu arada 1-0 geldi.
Evet.
Buradan daha doğrusu. Görüyor musun kaynakları?
Allah belanı vermeye ya.
Görebiliyor musun kaynakları?
İnanılmaz ya.
Ya.
Hayır ya.
Ama bir dakika şimdi 3-2 idi.
1-0.
3-3 oldu.
3-2 idi. 3-3 oldu. 0-0 değilim.
Haydi.
Sıfırlandı. 0-0.
Yo ya ben sıfırda kalacağım sonra, dur ya. Böyle 3-3 diyelim.
Ya hayır kalmasın ya. Tamam hadi 3-3.
Ya kalırım ya 3-3'le, hadi hadi.
Gel. 98 karakter.
Abi hayır ya.
Aa!
Ulan nasıl daha az? Adam kazayı krediyle açtı. Ben nasıl daha az çıkarttım ya? Nasıl oldu bu iş?
Tamam güzel. <clears throat> Güzel 4-3 yaptım.
4-3. Yapacak bir şey yok. Hayır zaten kostümde ben önde değilim ki abi.
Gel bakalım.
Ender ve Süper Ender çıkmıyor.
4 burada, 6 burada, 10. 10 tane çıkartmış kostüm.
Abi 2 burada. 1 burada, 3.
10. Kral 10. Mükemmel.
Yenilgiye koşuyoruz ya.
Ne oldu? 5-3. 5-3 oldu. Buraya gel.
5-3 oldu hocam.
10. 3.
6-3 oldu. <laughs> Ne oluyor ya?
6-3.
Hayır ya.
6-3. Gel buraya 77.
Bura garanti gitti abi zaten. Bura garanti gitti.
Hop 5 de burada 7.
Karakterim daha az. Hayır. Bak sıfırda kalıyormuşum bu arada şey yapmasak.
Ya sana 73'ten Edgar yaptım kardeşim.
<laughs> Aga be.
Hadi bitti maç.
Hayda. Hileci 77. Bir dakika oyuncu. O abi yok artık ya. Hileci 77 ya. Baksana gitti bu arada. Zengin kalkışı yapacağım dedi, gitti adam. Baksanız arkadaşlar. Bu nedir ya? Garibanın yüzü gülmedi. Bugün gülmedi, olmadı. Neyse bekleyelim bir gelsin artık, yapacak bir şey yok.
<laughs> Bir de zengin gülüşü yaptım.
Teşekkürler. Hoş geldin, hoş geldin. Geri gel. Hoş geldin. <laughs> Tamam ben o zaman arkadaşlar bu videoyu ağlayarak kapatmak istiyorum.
Eyvallah eyvallah.
Maalesef ezici bir üstünlükle kaybettim mi diyeyim, nasıl diyeyim, Türkçe olduğunu bilmiyorum ama rövaş videosunu izleyin.
Güzeldi güzeldi ya. Eline sağlık.
Belki orada farklı şeyler olmuştur yani. Spoiler vermek istemiyorum ama orayı izleyebilirsiniz.
Bilemem.
Ben geldiğin için teşekkür ediyorum.
Evet. Eyvallah kral, her zaman her zaman.
Bu videonun da burada sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.